Hatay'dan milletvekili seçilmesine rağmen hapiste olan Can Atalay neden hapiste? Can Atalay, Soma faciası, Ermenek maden kazası, Adana öğrenci yurdu yangını, Çorlu tren kazası gibi Türkiye'deki birçok toplumsal davada rol alan Can Atalay neden yargılandı? Can Atalay Türk avukat ve aktivisttir. Kendisi birçok toplumsal dava ve düşünce özgürlüğü davalarında avukatlık yapmıştır. Soma faciası, Ermenek maden kazası, Adana öğrenci yurdu yangını, Çorlu tren kazası gibi önemli olaylarda görev almıştır. Ayrıca Gezi Parkı'nda A V M yapılmasına karşı kurulan Taksim Dayanışması'nın avukatlığını yapmıştır. Gezi davasına sanık olarak dahil edildi ve gözaltına alındı. İki davadan beraat etmesine rağmen Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlamasıyla yargılandığı bir dava sonucu on sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şu an İstanbul'da Silivri ilçesindeki Marmara Cezaevinde tutuklu bulunmaktadır. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Can Atalay Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay Milletvekili adayı olarak seçildi.